İstanbul'da uyarılar çok erkenden yapılmıştı ve o kar yağışı gerçekleşti. Dört gündür aralıklı olarak yağıyordu ama o beklenen yoğun yağış dün gece itibariyle tüm İstanbul'da etkili oldu. Sabah saatlerinde de e, yağışın etkili olduğu bölgeler var İstanbul genelinde. Şimdi dönüyoruz, Hande Bayraktar o yerlerden birinde bizi bekliyor İstanbul'da, Avrupa yakasında. Hemen dönelim. E, neler yaşanıyor orada, kar yağışı nasıl devam ediyor, hem de uzmanların, meteorolojinin bu konudaki uyarıları neler? Hande Bayraktar'a bırakalım sözü, bize anlatsın.
Şişli'deyiz ve kar yağışı tekrar başladı. Dün akşam saatlerinde yoğunlaşan kar yağışı bugün sabaha kadar devam etmiş. Sabah saatlerinde de yine İstanbul'da yoğun bir kar yağışı görülmüştü. Sonrasında ise kar yerini güneşe bırakmıştı. Hatta geçtiğimiz bir yarım saat öncesinde bayağı bir güneş açmıştı. Ki bu güneş aslında iki gündür bizi epey yanılttı. Tam tersi güneş açtıktan kısa bir süre sonra hep kar yağışı başladı. Yine aynı şey oldu. Güneş açmışken tam diyorduk ki karlar artık eriyor derken tekrar bir kar yağışı başladı. Meteorolojinin tahmini bugün saat on altıya kadar bir kar yağışının görülmesi, ardındansa havanın artık e, kar yağışının kesilmesi yönündeydi. Önümüzdeki günlerde de yine kar yağışı görülmüyor. Ancak şunu hatırlatalım, şu an Şişli'deyiz. E, bulunduğumuz yer Halide Edip Mahallesi ki Şişli'de e, biliyorsunuz ki sokaklar genelde yokuş. E, bu şekilde kayma tehlikeleri yaşamak çok mümkün. Bu yokuşlarda bu karların temizlenmemesi, işte bir yerde o e, buzlanma olmasa bile buzlanma olmasa da rahat rahat yürüyemiyorsunuz. Çünkü bu ıslak zemin epey kaygan, hatta daha bile tehlikeli diyebilirim. Çünkü en azından buzu gördüğünüzde yolunuzu değiştiriyorsunuz ya da buza basmadan yürümeye çalışıyorsunuz ama burada nasılsa buz yok diye yürürken çok ciddi anlamda kaymalar yaşanıyor ki yokuşta olduğu için genelde yayalarda temkinli ilerlemeye çalışsalar da çok fazla düşme tehlikesine karşılaşanlara şahit olduk. Bu yoldan e, araçlar da normal şartlarda oldukça yoğun ilerliyor. Araçların yokuş olması nedeniyle de araçların çıkışları, ilerlemeleri de epey zor olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şu anda da mesela benim yürüdüğüm yer oldukça kaygan gibi ilerliyor diyebiliriz. Şu araçların eritmiş olduğu yerler, işte araçlar geçtiği için erimiş olan karların olduğu yerlerden vatandaşlar yürümeye çalışıyorlar. Ee, ama bir yandan da burada herhangi bir tuzlama çalışması yapılmadığını ya da bu karların kürenmediğini görüyoruz. Ee, daha da kötüsü aslında şu, ilerleyen saat diliminde hava sıcaklığı da elbette ki eksilere düşecek artık. Şu an sıfır derece olarak görülüyor ve eksilere düştükten sonra bu eriyen karlar da artık kendini buzlanmaya bırakacak ve burada hem araç sürücülerinin hem de yayaların oldukça dikkatli olması gerekiyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.